Süleyman Kaçmaz bize aktaracak. Hem valilik açıklamasının detaylarını soralım Süleyman Kaçmaz, hem de kentte son durum ne, nedir tablo bizimle paylaşır mısın?
Canan Yener Reçber, ne yazık ki binaların çatıları uçtu, ağaçlar kökünden söküldü, birçok kaza meydana geldi. Adeta megakent İstanbul'u kuvvetli fırtına, tam fırtına vurdu desek yanlış olmaz. Şu an itibariyle de o fırtınayı hissedebiliyoruz. Hala devam ediyor zira gece saatlerinde ve yarın da o fırtına etkili olacak. Bunu da aktaracağız. Ancak İstanbul Valiliği'nin açıklaması vardı. Can kayıplarıyla ilgili ne yazık ki sabah saatlerinden itibaren etkili olan kuvvetli fırtına nedeniyle İstanbul genelinde ne yazık ki bir yabancı uyruklu olmak üzere dört vatandaş hayatını kaybetti. Üçü ağır, on dokuz vatandaş da yaralandı. E, tabii yüz on iki acil çağrı merkezine gelen çağrılara ivedilikle yanıt verildiğini İstanbul Valiliği altını çizdi bunun. Özellikle e, yoğun bir şekilde çalışmaların da sürdürüldüğü aktarıldı. Dediğimiz gibi kuvvetli rüzgar ve fırtınanın yarın da etkili olması bekleniyor. Özellikle altmış ila doksan kilometre arasında rüzgarın hızının değişebileceği, yüksek yerlerde yüz kilometreye kadar varabileceği öngörülüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından paylaşılan verilere göre bugün akşam saatlerinden itibaren yarın da geçerli olmak üzere. Tabii toparlayalım. Bugün İstanbul olumsuz hava koşullarına teslim oldu desek yanlış olmaz. Fırtınaya teslim oldu desek yanlış olmaz. dört can kaybı var. Bir yabancı uyruklu dört can kaybı var. Üçü ağır, on dokuz vatandaş da yaralanmış durumda. E, yaralılarla ilgili gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Ancak bugün gün içerisinde neler yaşandı dilerseniz o gelişmeleri haberimizde izleyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstanbul'da etkili olan Lodos fırtınası can aldı. Biri yabancı uyruklu dört kişi savrulan parçaların isabet etmesi sonucu hayatını kaybetti. İstanbul Valiliği üçü ağır olmak üzere on dokuz kişinin de yaralandığını açıkladı. İstanbul haftanın ilk gününe şiddetli lodosla uyandı.
Meteorolojinin uyardığı kuvvetli rüzgar İstanbul'u tamamen etkisi altına aldı. Zaman zaman hızı yüz kilometreye aşan fırtına nedeniyle vapurlar manevra yapmakta zorlanırken dalgalarsa adeta kıyıları dövdü.
Deniz otobüsü ve şehir hatları seferleri iptal edildi. İstanbul Boğazı çift yönlü olarak gemi trafiğine kapatıldı. Ambarlı Limanı'nda sürüklenen bir yük gemisi iskeleye çarptı. Limandaki konteynerler tırların üzerine devrildi. Pendik sahilindeki bazı tekneler suya gömüldü. Silivri'de oluşan dalgalarla sahildeki yürüyüş yolunu su bastı. Kaldırım üzerinde deniz anaları görüldü. Öğle saatlerinden sonra rüzgar şiddetini daha da arttırdı. Birçok ilçede ağaçlar ve direkler devrildi. Binaların dış cepheleri ve çatıları uçtu.
Esenyurt'ta savrulan çatı yoldan geçen anne ve çocuğunun üzerine düştü. Çocuğunu korumak için üzerine kapanan anne yaşamını yitirdi. Çocuğu da hastaneye kaldırıldı. Sultan Gazi'de de binanın çatısını onarmak için en üst kata çıkan yaşlı bir kadın çatıdan kopan kalas parçasının başına isabet etmesiyle yaralandı. Kadın hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Beylikdüzü, Esenyurt ve Arnavutköy'de de çatılar yola savruldu. Araçlar zarar gördü. Yola devrilen çatı parçaları ve levhalar güçlükle kaldırıldı. Başakşehir'de lodos elektrik direklerine de zarar verdi. Millet Bahçesi'nde bulunan elektrik trafosunda patlama meydana geldi. Çatalca'da saat kulesi devrildi. Kule saniyeler içinde yerle bir oldu.
Devrildi, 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 devrildi. Devrildi.
Çatalca Büyükçekmece Tem bağlantı yolunda seyir halindeki iki tır ve bir kamyonet lodos nedeniyle devrildi. Sürücüler kazayı yara almadan atlattı. Lodos hava ulaşımında da olumsuzluklara yol açtı. Türk Hava Yolları'nın bazı seferleri başka havalimanlarına yönlendirildi. Motosiklet sürücüleri on beş Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinden geçemedi. Bazı sürücülerin rüzgarı keserek iki metrobüs aracının arasında geçmeye çalıştığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Bir süre sonra köprü motosiklet geçişine de kapatıldı.